Üzümlü kek yaptım sana.
Sağ ol. Vallahi Suzan kıymetimi bil ha. Ay yalnız Suzan. Vallahi benim de elime sağlık kız. <laughs> Seni resmen baştan yarattım. Bak arkadaşının kıymetini bil. Şu elbiseyi kendime değil sana aldırdım yani bir kadın arkadaş olarak kıskanmadan. <laughs>
Teşekkür ederim Emel'cim de. Benim canım bayağı sıkkın.
Ne oldu kız?
Dün gece yine Yasemin'le birbirimize girdik.
Aa.
Hayır, önce silahla vurdu beni. Ay şimdi de bu. Gerçekten dayanamıyorum artık, yok. Dayanamıyorum ya. Ben bu kadını gideceğim polise şikayet edeceğim. Başka yolu yok. Yok, girsin hapse. Girsin. Yani cezasını çeksin. Görsün Anya'yı Konya'yı.
Evet. Suzancığım o kadar da şey yapma ya.
Ne şey yapmayayım canım?
Germe yani arayı o kadar bence. <laughs> Polis polis. Ne yapıyorsun ya? Ne polisi? Siz komşusunuz ya burada. Aa.
Durduğum kabahat Emel'cim, durduğum kabahat ya. Niye susuyorum ki ben zaten? Sana bir şey söyleyeceğim ya. Hani şu senin silah var ya. Onu bana versen de ben gidip onu bir polise versem kanıt olarak. Hı? Yasemin'in parmak izleri de vardır üstünde. Bitti hayatı, bitti. Bay bay. <laughs>
Bay bay. Allah Allah Suzan üstüme iyilik sağlık sen. Nereden uyduruyorsun bunları ayol? Silah senin falan. Bu ne yani böyle? Aa ben ben mütevazı kendi halinde şu mahallede evcağızında yaşayan bir kadınım yani. Gangster miyim ben, mafya mıyım canım? Ne arasın silah bende? Nereden uyduruyorsun bunları ya?
Ya hani şu kendini koruması için Gamze'ye verdiğin silah var ya ya. Hani Yasemin'in beni vurduğu.
Ay yok canım öyle bir şey. Nereden atıyorsun Suzan? Bak bana öyle iki kuruşluk kefil oldun diye kendine suç ortağı, can yoldaşı falan arıyorsan o ben değilim yani. Hadi canım, hadi başka kapıya. Hadi, hadi.
Öyle olsun Emel. Seninle de ödeşeceğiz.
Aa. Nankör! Psikopat manyak ya. Ama sana müstahak Emel. Gidip elin şizofrenine can yoldaşlığı edersen böyle olur işte. Çatlak. Siyanür falan koymuştur bu kekin içine de manyak. Yasemin'i götüreyim ben bunu. Bak, bak, bak. Neler yaptım kız kendi el cihazımla. Sırf kardeşim çok seviyor diye. Hem de neli, üzümlü kız. Sen seversin ya üzümlü keki.
Otur otur, kendi evin gibi otur hiç. Hangi dağda kurt öldü de bana bunu getirdin?
Kız, aşk olsun ne kadar ayıp bir şey ya. Duyan da gerçek sanır yani. Yasemin sana ne diyeceğim kız? Vallahi ben bu Suzan senden şikayetçi olmasın diye elimden geleni yaptım yani bir kardeş olarak. Ama benim bile yapabileceklerim bir yere kadar kardeşim, sınırlı. Kadın dellenmiş yani. Az önce kapıma geldi. Vallahi işte ben o Yasemin'e şöyle yapacağım, böyle yapacağım deyip duruyor. Nuh diyor, peygamber demiyor yani.
Tiniyetsiz. Ama Sinan'la ben ona yapacağımızı biliyoruz. Duvar muamelesi yapacağız ona. Öyle biri yok.
He. İntikam planın bu yani. Vallahi ben korktum yani duyunca. Bu ne kız böyle, ne kıytırık intikam planı bu? Aa. Ya kadın diyorum tehlikeli bir deli haline gelmiş. Bence bu kadını spatula ile bayağı bu mahalleden kazıyıp göndermek lazım.
İmza kampanyası falan gibi bir şey mi yapalım?
Ne imzası kız? Ne imzası Yasemin? Bana bak. Çok sağlam yerlerden araştırdım ben bunu. Kulağını aç, iyi dinle. Şimdi Suzan, Gamze'nin saldırıya uğradığı gece için. Hani ben bir komşuyla oturuyorum filan lafladık diye ifade verdi ya.
Evet.
Kadın hiç öyle bir şey demiyor. Kadın saat sekize kadar oturmuş, ondan sonra çekmiş gitmiş evcağızına. Yani kuyruklu yalan Suzan'ın anlattıkları. Ben çok iyi yerden araştırdım, sağlam bilgidir.
Ne diyorsun sen ya? Yani, aa, benim Gamze'min boğazını bu mu böyle sıkmış? Niye yapmış ya bunu?
Vallahi ne bileyim kardeşim. Kadın kıskançlığı işte en nihayetinde. Sen onun sevdiği erkeği çektin elinden aldın tabii. O da dellendi herhalde. Belki de sana saldırmak istedi. Geldi evinin önüne pusuyu kurdu ama karanlıkta zavallı Gamzeci'yi sen zannetti, yapıştı kızın boynuna. Yasemin kız, bak sana ne diyeceğim. Bu Suzan eğer polise molise giderse aklında olsun. Ben senden yanayım kardeşim. Sen benim kardeşimsin ya. Kardeşlik vazifesi yani bu. Ben senden yana ifade vereceğim. Aha buraya da yazıyorum yani. Ben de Emel değilim ha.
Senin olmayan birine asla göz dikme.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.